Box'a yakın Nano ve o da kulvarındaki yerini aldı. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve enternasyonel Topkapı koşusu başladı. Rüzgarın Kızı ve Nano starttan birer boy kadar geç çıkarken en iç kulvardaki Damista startla birlikte koşunun liderliğini alıyor ve ilk iki yüz metre içerisinde bir boy farklı liderlik temin ediyor. İkinciliğe en dış kulvardan Hollandiya'nın gayretlerini izliyorum. En üç kulvarda da gatteria var. Evet, bunların ortasında Piyanist, daha sonra Bull Market, daha sonra islambol. Bunun bir boy gerisinde Sunday Surprise, Nano ve Rüzgarın Kızı üçlüsü. Grubun bir boy gerisinde Blow Up. bin metre start yeri geçiliyor. Damista önde iki boy farklı liderliğini devam ettiriyor. İkincilikte Hollandiya'yı izliyorum. Üçüncülükte Piyanist var. Dördüncülüğe Bull Market girmiş durumda. Beşincilikte gatteria, daha sonra Nano, daha sonra islambol, Rüzgarın Kızı, daha sonra Sunday Surprise ve Blow Up sırasıyla son altı yüz metreye doğru geliniyor değerli izleyiciler. Damista bir boy farklı liderliğini yine koruyor. Orta kulvardan Piyanist'in gayretlerini izliyorum. Dış kulvardan Hollandiya ile ve Bull Market'le birlikte ve atlar son düzlüklere. İç kulvardaki Damista koşudaki yarım boy farklı liderliğini yine Piyanist'in önünde devam ettiriyor. Son iki yüz metreye doğru geliniyor değerli izleyiciler. Damista yarım boy bir boy farklı liderliğini devam ettiriyor orta kulvardan Piyanist'in. Evet, en dış kulvardan islambol ve Sunday Surprise'ın da gayretlerini izliyorum. Son yüz metreye yaklaşılıyor. Orta kulvardan da Rüzgarın Kızı geliyor. Dış kulvardan da islambol geliyor. Ortalarda gatteria geliyor. Şimdi Rüzgarın Kızı koşunun liderliğini alıyor. Bir boyda fark yapıyor. Potayı da Rüzgarın Kızı buluyor. Koşunun ikincisi gatteria, koşunun üçüncüsü islambol, dördüncüsü Damista oluyor değerli izleyiciler. Enternasyonel Topkapı koşusunu on numaralı Rüzgarın Kızı kazandı.